Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Tam küme ziyaretine geldik. Bir tane deve indirdik. Gel. Gel, gel, gel. Öküz gibi arkadaşlar. Her yer sis. Siste gördüm. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Maşallah, maşallah. Gel, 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 gel. Bu nasıl bir kuş arkadaşlar? Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel bakayım gel. Gel seni ben bir yakalayayım. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Kalkacak sanki arkadaşlar. Gel, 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 gel. Mardinler korkutuyor onu. Bak karşıdakiler ya geldi. O da bizim verdiğimiz Mardin. Gel, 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 gel. Ulan bu kadar yem asıyoruz. Hiç bakmıyor arkadaşlar. İnşallah iner. Gel, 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 gel. Bunu oradan nasıl yakalayacağız? Burada kepçe de yok arkadaşlar. Ama sis açılmaya başlıyor hayvan. Yeri bulmadan yakalamamız lazım. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gelecek, gelecek. Hadi postalar aşağı. Gel, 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 gel. Bol bol yem basıyorum arkadaşlar. Gel, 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 gel. Aferin sana kızım. Ne güzel çekiyor değil mi? Gel, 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 gel. Şu postalar inse o da inecek de.
Gel, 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 gel. Hadi be. Gel, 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 gel. Görüyorsunuz arkadaşlar, bizim getirdiğimiz bu Mardin'in videosunu hatırlayan var mı bilmiyorum. Çakmaklı Mardin, eski öz kuşlardan. Kaçak da mükemmel bir şey bence. Hadi be. Vallahi heyecanlandım biliyorsunuz mu? Ama onu oradan nasıl alacağız? Gel, gel, gel. Sandalyemi çekeyim, oturayım ben. Gel, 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 gel. Sen nereye gidiyorsun? Aman, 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 aman. Az daha kalkıyordu arkadaşlar. Kuşlar ürktü. Gel, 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 gel. Arkadaşlar döneği almaya geldik <laughs> aslında. Dönek dişi diye almaya geldik. Erkek çıktı. Hem ziyaret hem ticaret oldu. Hayvan kuruldu oraya. Bak dönek de çok güzel arkadaşlar. Kırmızı erkekmiş. Ben dişi zannettim. Fakat kuşu hiç hesaba koymadığımız bir şey. Erkek çıktı. Olsun. Bir tane de çorum çıplağı var Mardin. Bakın şurada arkadaşlar. Mavi erkek ötüyor ona zangur zungur. Çok güzel Mardinler var. Şunun da tek bacağı yok. Doğuştan böyle çıkmış. Mülakat. Erkeğe bakın ne güzel ötüyor. Hadi be kaçak. Gitmez bu kuş. Bu kuşu yakalarız. Büyük ihtimal öyle düşünüyorum. Bak. Mardinler bir iki takla atsın. Ala Mardin çok güzel arkadaşlar. Ala Mardin harika. Bakın rengine bakın. Kostüm mostümü harika. Gel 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 gel. Hadi be kızlar, inin aşağı. Heh. Evet. Yapıştır. Çok güzel bir kuş arkadaşlar. Dişi bu benim verdiğim dişi mi? Galiba benim verdiğim dişi bu da. Bu çift tepeyi de ben vermiştim. Aynen. Birçok Mardin bizim verdiğimiz Mardinler.
Şunu yakalamıştı. Kanadı yarım ama kuş eski mavilerden bu da. Mükemmel bir şey görüyorsunuz. Kanat açışı var. Çok harika kuşun. Şahin gibi. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bak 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 kanatlara bak. Aslan ya. Vallahi aslan. Arkadaşlar kuş oturdu, şimdi kanatlarını temizliyor. Buraya hiç bakmıyor. Biraz bekleyelim. Hatta istiyorsanız videoyu duraklatayım mı? Yoksa biraz şu kuşlardan bahsedelim istiyorsanız. Gel, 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 gel. Mülakata bakın nasıl sardı. Bir daha sar kızım. Aferin sana. Hop. Çok iyi sarıyor. Başka var mı? Gel, gel, gel. Gördünüz mü arkadaşlar mülakatı nasıl oynadı? Çok güzel makara yaptı. Rengi mengi de görüyorsunuz arkadaşlar. Buz mavisi gibi. Harbi makaracı yani. Kaçağımız da hala burada. Bir türlü ikna olmuyor. Şimdi Alamardin'e bakın arkadaşlar. Gel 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 gel. Şunun güzelliğine bakın. Yakından. Görüyor musunuz? Rengi mengi muazzam. Çok güzel maşallah. Mavili, beyazlı. Ondan sonra şu mülakata bakın. Arkadaşlar Mardin, tip, dolapçın, posta. Bu şekilde bir kümes. Çok güzel. Mülakatlar kaç senedir burada var. Aslında daha fazlaydı. Çıkarmış. Bu da Çorum çıplağı. Gel, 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 gel. Hadi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel çekiyor ama boş. En sevmediğim tarzlar. Gel, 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 gel. <clears throat> Erkek olmasaydın çok iyiydim ben dönek. Vallahi.
Bakın bu da çarçırlı dedikleri kuşlar arkadaşlar, filocuları. Bunu da burada yakaladı. Erkek kuş, dişi olsaydı gene çok iyi olurdu. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Hadi be. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Biraz kümesin önüne atayım. Belki kümesin oraya atlar kendini. Heh. Şunlar inse o da inecek de. Kuşlar inmiyor. Bayağı da kelebek yapmış ha. Şaka maka bir yana. Vallahi. Epey kelebek de yapmış. Aralarında. Daha yeni fark ediyorum arkadaşlar. Epeydir gelmiyordum. Şu videoyu duraklatıyorum arkadaşlar. Kuş indiğinde tekrar devam edeceğim. Evet, kümesin sahibi geldi. Biz baş edemedik. Kendi baş edecek. Hadi. Şunu indir aşağı artık. Evet. Ulan buraya geleceğine ileriye gidiyor. Hadi. Hadi güzelim. Aç hayvan da. Bir iki tane kümesin üstüne atsana, tadına baksın. Attın mı? Aman.
Şimdi bas. Bas. İnatçı hayvan ya.